Alıyor muyuz? Sanki hiç daha önce on kere kaydetmemişiz gibi sıfırdan başlıyoruz. Evet. Bugün bir soru cevap videosu yapacağız arkadaşlar. Yani aslında şöyle, videonun amacı e, benim kim olduğumu bilmeyenler ama videomla karşılaşanlar için biraz kolaylık amacında çekilmiş bir video olacak. Doğru mu?
Doğru, evet.
Fatih ile Buğra şu an kameranın arkasındalar. Onlar bana sorular soracak. Ben de onlara cevaplandıracağım. Biraz akışında olacak bu arada. Ben soruları asla bilmiyorum, görmedim. on beş yirmi tane soru varmış. Bakalım, başlayalım.
Öncelikle hoş geldin Zeynep.
<laughs> Şey gibi, o ne diyor videosu gibi. Hoş buldum Fatih.
Sen kimsin? Seni tanıyabilir miyiz?
Bence bunu siz cevaplandırın ya. Çünkü benim kim olduğumu söylemem bir tık şey gibi değil mi? Garip değil mi? Ben mi söyleyeyim?
İzleyicilerinin kim olduğunu söyle.
Tamam, okey. Ben Zeynep. yirmi bir yaşındayım. yirmi iki olacağım hatta Eylül'de. Sakarya'da doğup büyümüş. O çok garip değil mi? <laughs> Öyle video çekiyor ama. Sakarya'da doğmuş, İstanbul'da matematik öğretmenliği okuyan, üçüncü sınıfı bitmiş, dörde geçmiş bir kız. Ne oldu?
<laughs> Üç sorum gitti.
Gerçekten mi? Kaldı beş sorumuz. Hadi bakalım. Erkek kardeşim oluyor, evet.
Ee, mesleğini seviyor musun? Bu
Daha mesleğime başlamadım ama yaptığım stajlardan dolayı evet seviyorum. Allah!
neyse ne geldi? Evet, yakın gelecek için hayalin nedir?
Oo, vay vay, güzel soru. Yakın gelecek için ne kadar yakın?
İ- İki sene diyelim.
İki sene için hayalim bir kere İstanbul'da kalmak. Bu hayallerimden bir tanesi. İkincisi artık iki sene içerisinde zaten mesleğe başlamışımdır diye düşünüyorum. Yani mesleğimi, öğretmenliğimi aslında atanmış olarak e, İstanbul'a yapmak. Aynı zamanda sosyal medyayı da çok aktif bir şekilde kullanmak. Zaten YouTube'daki bir diğer amacım da hem mesleğimle alakalı şeyler paylaşmak olacak hem de e, genel olarak yaşadığım ve çekmek istediğim şeyleri de paylaşmak olacak.
Yeni sorum geliyor.
Yolla.
on sekiz yaşına dönmüş olsaydın neyi değiştirmek isterdin?
on sekiz yaşında neydim ki onu hatırlamıyorum. Yani lise son muydum? Yoksa üniversite bir miydim?
on sekiz yaşında lise son mu?
Mezun senemde. Aa, mezun senemde. Bir şey değiştirmek isteseydim. Ee, saçımı perma yapmamayı tercih <laughs> ederim. Çünkü gerçekten hayatımın en kötü dönemiydi benim için. Perma gerçekten pişmanlıktı. Aklıma şu an perma geldi. Bu şekilde. Ay çok pişman. Evet.
İleride yaşamak istediğin ülke veya herhangi bir şehir var mı?
Ben sıcak yerleri çok seviyorum. O, o yüzden çok aklımda net şurası diyeceğim bir yer yok. Ama kesinlikle sıcak olan yerlerde yaşamak isterim. Yani Fethiye olabilir mesela. Türkiye içerisinde.
Ee, seni hiç tanımayan birini kendini üç kelimeyle tanıt.
Bir şey söyleyeceğim. Bunu ben söyleyeyim. Sonra bir de siz de benim hakkımda söylemiş olun. Çünkü hayır, gerçekten sizin yorumlarınızı merak ediyorum. Ee, ben kendim, beni hiç tanımayan birine bence komik biriyim. Komik. Ee, Ama üç kelime olmuyor. Sohbet sever diyecektim yani. Sohbet etmeyi seven. Konuşkan, komik ve mutlu. Bence ben genel olarak hep mutlu bir insanım.
Ben de sana bu üçünü derdim bu arada.
Çok yaratıcı bir cevap.
<laughs>
Ama siz de söyleyin. Sizden de duymak istiyorum. Hadi bakalım.
Ben de üç derdim.
Hayır, gerçekten, gerçekten yap.
Araya sevimliyi de eklerdim, o kadar.
Teşekkür ederim. Evet, devam.
En unutamadığın anın ya da anın.
O mutlu olarak mı?
Yani.
Yoksa üzgün olarak mı?
Bence genel olarak unutamadığın.
Genel olarak en unutamadığın anın.
Genel, genel olarak
Sende iz bırakan bir anı. Bir an.
boğulma anlarım. <laughs> Bunları asla unutmuyorum. İnsan gerçekten ya çok iyi şeyleri unutamaz ya da kötü şeyleri.
O zaman bir tane iyi anını anlat, bir tane de kötü anını anlat.
Okey. İyi anım. Dur, önce kötü anım aklıma geldi, onu söyleyeyim. Küçükken boğulmuştum arkadaşlar. Bu arada iki kere falan boğuldum. Allah şükür ikisine de bir şekilde kurtuldum ama bir tanesine çok küçükmüşüm ve küçükler havuzundan büyükler havuzuna geçmişim. O zaman bir arkadaş edinmişim o arkadaşımla birlikte. Sonra benim yanı bırakmış, bak arkadaş kızıymışım o zamanlar. Neyse. Sonra neyse ben tek başıma işte çırpınırken, o sırada kardeşim küçük olduğu için, annemler de beni çocuklar havuzunda sandığı için e, pek o an böyle bir dikkatlerine gelmemiş doğal olarak. Sonra ben de büyükler havuzunda bir anda boğulmaya başlamışım. Sonra beni bir abi kurtarmış sağ olsun bu şekilde. Ama <clears throat> çok şükür ki asla öyle bir panik atağım falan yok. Yani suya karşı yüzmeyi hala çok severim. E, çünkü babam o an panik olmayayım diye beni direkt yüzmeye devam ettirmişti aynı gün içerisinde. Pozitif anım çok var ya bu arada. Pozitif anlarım çok fazla. Arkadaşlarımla birlikte geçirdiğim, ailemle birlikte geçirdiğim her an bence güzel benim için yani. Bir sohbet etmek bile güzel bir anı. Evet, devam edelim.
En sevdiğin şarkı nedir?
Oo, böyle bir soru olamaz ki. Çünkü insan bence bir tane sevdiği şarkı olmaz, bin tane olur. Ama şey olabilir, Yine Yazı Bekleriz şarkısı. Hani en olacaksa olabilir.
En sevdiğin dizi ya da film var mıdır? Varsa nedir?
Şu an güncel olarak mı?
Güncel.
Güncel olarak Yalı Çapkın'ı izliyorum.
Rezil olduk.
<laughs> Hayır yani.
<laughs>
<laughs> Lütfen.
Ee, en büyük pişmanlığın nedir?
Buna benzer bir soru vardı. Buna, ona perma demiştim. En büyük pişmanlığım...
O da permadı ya.
Yok yok hayır, bu farklı bir şey olsun. Şey diyormuşum, son sene okul değiştirmek. <laughs> Yok yok. Bu iyi ki olan bir şeydir. Ee, pişmanlığım... Ya bilmiyorum ki yani gerçekten saçımı kestirmek bile olabilir bu arada. Ben saçımı kestirdiğim için çok aşırı pişman bir insanım şu an.
Bu bizim en önemli sorumuzdu. Bunun da cevabını çok merak ediyoruz.
Aa,
Gizli bir yeteneğin var mı?
var.
Ne var? <laughs> Allah rızası için.
Var ama gizli olduğu için söyleyemiyorum.
<laughs>
<laughs> Yok. E, gizli bir yeteneğim var mı? Ee, oha. Ya çok zor. Ya keşke soruları önceden bilseydim bu arada. Bir tık düşünme fırsatım olurdu. Gizli bir yeteneğim.
İşte prodüksiyon burada o kadar güzel soru hazırlamış ki.
Gerçekten tebrik ediyorum. Kamera arkası Sizce var mı benim gizli bir yeteneğim?
<laughs> Bence yok.
Ya da benim bir yeteneğim? Ayıp. Şarkı söylemek ama bu gizli bir yetenek değil. Bu bir yetenek.
Evet.
Ben gizli yetenek değil de yeteneğimi söyleyeyim. Şarkı söylemeyi seviyorum. O yüzden bilmiyorum, çevremdekiler de şarkı söylememden aa bu ne? Ne düştü yere? Mutlu oldukları için şarkı söylemek olabilir.
Yeni sorum geliyor. Üç dilek hakkın olsa bunları ne için kullanırdın?
Aa çok güzel. Şey diyormuşum. Sonsuz dilek hakkı.
<laughs>
Yok. Üç dilek hakkım olsa hmm, para dilerdim. İlk olarak para bence. Çok paran olursa zaten çok şey düşünebilirsin. İkincisi e, İkincisi ve güzel bir vakit geçirmek isterdim.
Birinci verdiğin cevap iyiydi de <laughs> ikinci çok kötü. Sorularım burada bitti.
Teşekkür ederim. Ekstra şu an sormak istediğiniz bir soru var mı?
Ne demek? Ekstra benim yok. Senin var mı?
Teşekkür ederim. Güzel bir soru cevap videosuydu.